Aa, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ferit nasıl oldu?
İyi, dinleniyor.
Mercimek çorbası pişti mi?
Ferit bak kim geldi.
Hoş geldiniz Tahir Bey.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Cümlenize geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ferit komiserim.
Böyle buyurun lütfen. Kızlar çabucak bir kahve yapın bize.
Kahvenizi nasıl içersiniz?
Sade olsun.
Kimmiş?
Ferit'in amiri.
Başkomiserim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkomiserim, buyurun. İyi misiniz?
Biz iyiyiz, sen nasılsın?
Allah, gövdeyi sarsmışlar biraz. Boyun fıtığım vardı, onu yükseltti herhalde. Bir de elimi ezmişler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kulüpte kimseyle takıştın mı?
Takışma... Evet, bir problem oldu.
Kimle?
İşletmeciyle.
Dostu mu var o kulüpte?
Orası pavyon değil amirim.
Seni bulamadıkları zaman orada mı oluyorsun Ferit?
Çok sık gitmem.
Sahipleri arkadaşın mı?
El değiştirdi galiba, mafya aldı.
Çok mu eğleniyorsunuz bu tip yerlerde, böyle adamlarla?
Bu aralar biraz dağıldık amirim.
Hayat senin hayatın Ferit. Dikkat edeceksin. Bu şehirde rüzgar her yönden esiyor oğlum. Akıntısı da lağım kokuyor. Kaptırma kendini oğlum.